İlla billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna hada al-baita baituka wal harama haramuka wal amna amnuka wal abda abduka wa ana
Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulluha ve ecirna min khizyid dünya ve azab. Türkiye'deki dostlarım, bana dua yok diyen can yoldaşlarım, akrabalarım, sevdiklerim, hepiniz için dua ediyorum. Rabbim şu ana ne sıkıntınız varsa, ne isteğiniz varsa Allah'ın beytinden size dua ediyorum. Siz de amin deyin. Borçlara eda, dertlere deva, hasta kullarına şifa ver ya Rabbim. Amansız hastalıklara çare ol Allah'ım. Burası senin beytin ya Rabbim. Bize dünya ve ahirette iyilikler, güzellikler ver. Anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Amin, amin, amin. İşte Türkiye'nin burası arkadaşlar. Türkiye'nin kıblegahı Altınoluk'un altı Hicri İsmail. Latif amca, nasılsın? İyi misin?
Allah'a şükür.
Diyeceğim bir şey var mı?
Allah'ım her şeyi biliyor, gönlümüzdekileri.
Amin.
Kabul etsin.
Amin. Şimdiki aklın olsaydı çok erken gelirdi.
Nasip.
Ama maşallah gençlere taş çıkartıyor.
Allah razı olsun. Allah'ım kuvvet veriyor.
Dinçkene gelin sevgili kardeşlerim. Hastayken ve yaşlıyken inanın çok zor oluyor. Her ırktan, her milletten var. Cenab-ı Allah 120 rahmet veriyor. 60'ını namaz kılanlara, 40'ını tavaf edenlere, 20'sinde hiçbir şey yapmayıp sadece seyretmeniz yeterli. Bakın Rüknül Yemani köşesi. Buraya geldiğimizde Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahiret hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Azizu, ya Gaffaru, ya Rabbel alemin. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ver. Anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Sen üstünsün, affedicisin. Affetmeyi seversin. Ey alemlerin Rabbi, bizleri de affeyle ya Rabbi.
Bismillah, Allahu Ekber diyoruz. Hacer Esved. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bakın askerin durduğu yerle kapının bittiği yere biz ne diyoruz? Biraz sonra geleceğiz. Mültezem diyoruz.
Mültezem.
Duaların kabul olduğunu söylüyor Resulullah Efendimiz. Şurası da İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izinin olduğu İbrahim makamı. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim makamını namazgah ediniz diyor. Bakın gördüğünüz gibi tam karşıda kapıya el atmışlar Müslümanlar. Tabi birbirine eziyet verdikleri için inşallah günaha girmezler. Görüyorsunuz. Burası da İbrahim makamı. Kabe arkadaşlar Hicri İsmail denilen.
Peygamberin ayak izi değil mi?
Evet. Şu gördüğünüz hatim denilen, bakın şamdanlar var ya 3 tane. Orayı dıştan alıyoruz farkındaysanız. Çünkü orası da Kabe'nin içinden. Buranın ne yapıyoruz? Göbece bakın harç yetmediği için Kabe yıkılmış. Bu altın oluğun altı. Burayı dışarıdan alıyoruz. Ve kim buranın içinde namaz kılarsa Kabe'nin içinde namaz kılmış gibidir. Çünkü orası Kabe'dendir. Türkiye işte kıblegahımız olan Altınoluk'un altındayız. Rüknü Iraki ve Rüknü Şami'nin tam arasında. Irak ve Yemen köşesi aralarında yani. Şu gördüğünüz Osmanlı revakları alttaki. Tabi genişletilince yarım kalmış. Şurada gördüğünüz pembe sütun var bakın ileride. Orası neresi derseniz bakın pembe gördüyseniz. Orası da Hazreti Muhammed'in miraca çıkınca ne yaptı? Buraya bindiği yer. İşte burayı gözünüze alın. Burası Türkiye'ye bakan yer.